Arkadaşlar, şöyle bir Roblox'a gireyim dedim. Cadılar Bayramı etkin Cadılar Bayramı öne çıkanlar diyor. Karanlığa göğüs gel ödül al, neyse lan. Cesaretin varsa. Cadılar Bayramı öne çıkanı de, derece bir dakika. Çok zor okunuyor, çok küçük yazılar. Sizinki daha büyük de benimki çok küçük. Derecelendirme hafif düzey yaş beş düştü. E biz, biz ben sekiz yaşındayım. Benim yaşım tutuyor, tamam. Sizin yaşınız tutmuyorsa izlemeyin. beş yaşındakiler büyük büyükler izlesin. Hadi bakalım dinliyorum. Nasıl bir şey bu? O da ben oyunu bilmiyorum. Ha, uyanmış mu? Saldırıysa iyi bilirim bak. Oyunda saldırma varsa kimse benden iyi bilemez. Aha, bir şey öğrendik. Buna basıp kapatabiliyoruz. Çok değişik lan. Kaşın karakter. Şu anda ben karakteri arkaya doğru yapıyorum. Ee, kaç. Kaçmam mı gerekiyor ki? Allah. Şunu ben tekrar açayım. Hatta kapatsın. Ne yapmaya çalıştım? Hayatta kalmaya çalışsam daha iyi olur. Ben ağaca çıktım. Şu adamı takip ediyor. Oyunu biliyor şu adam. Herhalde. Kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hmm, kaç kaç. Nereye gidiyoruz? Aha, buraya gidiyoruz herhalde. Aha, buradan bir şey seçeceğiz.
Ben de bunu seçiyorum. Seçemiyorum. Ha, bu boş ver. E, boşluğa nasıl giriliyor? Hepsi dolmuş ki. Hı. E buna girebiliyoruz mu? Buna, e, buna da Robux istiyor. Bakayım girebileceğimiz var mı hiç? Buna, buna girebilirim bari. Allah'ım. Şu anda burada bir işimiz yok galiba. Ama işinden mi geçiyor? Ama ben öyle bilmiyorum. Hmm. Ama yolu gösteriyor. Hmm. Böyle dümdüz gideceğiz arkadaşlar. Oyun hatalı galiba ya. Buradan niye çıkamıyor? Şöyle bir yapsam. Şöyle bir hatırlayamıyoruz da. Neyse arkadaşlar, biz bu oyunda çözemiyoruz. Ayrılalım.
Tamam. Ayrıldık. Hmm. Buradan bir oyun oynasak mı? Hmm. Yok, bu oyun istiyorum ben. Bu oyun çok güzel arkadaşlar. Sizlerle oynayacağız şimdi. Ben bu oyunda bayağı bir kasıldım. Paramdan anlamış olabilirsiniz. Daha bir günde kastım. Yarışın birincisi benim, çekilin yoldan. Birinci abiniz. Siz benim kadar hızlı mısınız lan? Cidden birinciyim arkadaşlar. Birinciyim, birinci olmasına da bir tek de ben yarışmışım. Tekrar bir kere döndürüyoruz çarkımı. İksir geldi. Görmüş olduğunuz gibi buradan ayrılabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir yüz elli k yapamayız yani. Neyse gelin bir şuraya gidelim, kasılalım. dokuz yüz K'lık yerde çalışıyor. Hala. Öbür yer çok para istiyor. Oyunda en iyi ben değilim bu arada. Oyundaki şu anda en iyi adam şu arkadaşlar. Bu adam. Görmüş olduğunuz gibi. Oo, siz benim birinciliğimi mi alıyorsunuz? Artık benim birinci. <laughs> Tamam, bitti ki. Şu en önde birisi var, çok artistleniyor. Çok mu hızlısın oğlum sen? Sen benden hızlı mısın? Dur bakayım. iki K mı gidebildim bu kadar süre içinde? Oha, otuzlara geldi, kırklara geldi. Ben şu on dörtlüyü geçerim, on beşliği geçerim. on altı bin oldu, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi bin oldu. Ben daha iyiyim ama senden kardeşim. Oo, geçemeyecekmişim. Oyundaki en güçlü üçüncüyüm şu anda.
Arkadaşlar bir dakika. Biz bir tekrardan ototrene dönelim. Mi? E dönmeyelim, oto yarışta kalalım. Önce bir şey göstereceğim. Şu anda birinci benim zaten. İkinci ile birinci arasında çok az fark sanmıştım. Var sanmıştım da bayağı fark varmış. Biz şu yirmi beş K'nın ortalarına falan geliriz. on K'yı bitiririz tabii ki. on K'yı bitirdik. on K, on K'dan fazla kupa aldık. <gasps> Hadi be, yirmi beş, yirmi beş bin de bitiririz bence. Şimdi değiştiriyorum. Hadi yirmi beş bin de bitiriyoruz. Hadi ha gayret. Ha gayret. Ha gayret. Abi tam ucunda durdu. Ha, göstereceğim şey buydu. Benim param neredeyse altı yüz K. Ben bu seksen binliği alabiliyorum. Ona da, onu da küçümsemeyin. Ya da dört yüz K'lık pet taşıyabilirim. Hmm, ben bunu alacağım. Şimdi bunu takın dedim. Buradan bir tekrardan şöyle gidelim. De şöyle dört yüz K'lı açıyorum. Umarım iyi gelir. İyi bir şey gelir. otuz sekiz veren Askolot geldi arkadaşlar. Neyse. İşte. Ben video dışı falan katılacağım. Video burada bitsin. Bu video sadece bu oyunu göstermek için. Artık e, e, başka oyunlar gelmeyecek. Sadece bu oyun gelecek arkadaşlar. O zaman.